La la lay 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 la lay lay la la lay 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 la lay lay la la lay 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 la lay lay la la lay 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 la lay lay. Bir deniz kenarında yalnız başıma dalıp giderken senli yarınlara, umutlarım tükendi ama simit atarken martılara, dalgalar vururken kıyıya binince yosun tutmuşum senin hayalinle, ağzımda sigaram dumanı çekince ciğerim soluyor bak bu genç ömrümde. Yıldızlar kayarken zifir karanlıkta bir yıldız gibiydin benim hayatımda. O gece bitmesin istiyordum ama nasıl da gittin sen bakmadan ardına. Şimdi bir başkası giremez gönlüme, kapalı bir kapı anahtar denizde, bulamaz hiç kimse indi en derine, boğulur girenler bu Karadeniz'de. Yüzüğü takmışsın tuttuğun elinde, ona da güldün mü o güzel yüzünle, aşk dolu baktın mı onun gözlerine, bulutlar ağlıyor Eylül gecesinde. Bir ufak kıvılcım yetti geçmişime, ateşli tutuştu varlığın gidince. Bu şehir yansa da
söndüremez kimse, yüreğim kor yeri
alevler içinde. Hasretinle yandı gönlüm, yandı yandı söndü gönlüm. Evvel yükseklerden uçtu, düze indi şimdi gönlüm.